Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Biz bugün neredeyiz canım?
Biz bugün BİM'e geldik. BİM'de kırmızı etiketli ürünleri inceleyeceğiz, indirimlere bakacağız, market turu yapacağız.
O zaman
Hemen videomuza başlayalım. İlk olarak sütlerle başlıyoruz. Sütlerde ikili alımlarda indirim var. 23,5 lira.
28,5 lira.
Yağlı oranına göre değişmektedir fiyatlar.
Evet, fiyatlar değişiyor.
Devam edelim.
Evet, burada buzlukta bir Pizza King, Silimo, ince hamur.
Süper Fresh'ten bu arada.
Evet.
Hemen bir fiyatına bakalım.
Pratik canım. Bazen acıkınca yani güzel oluyor. 109 liraya düşmüş.
Evet. Dörtlü şekilde bu arada. Efsane unda da indirim var. 5 kiloluk bir un.
Fiyatı 89 liraya düşmüş.
Evet. Nugget var Lezita'dan.
Yani kahvaltıda veya atıştırmalık 39 lira.
39,5 lira.
39,5.
Yumurtalarda da indirim var. Hemen bakalım. 15 yumurta 69,5 lira.
30'lu da 109 lira.
Burada çizgili, gravürlü kavanozlar var. Saklama kapları var.
Boyutları değişiyor.
Fiyatları da ona göre değişiyor.
Evet.
59 lira ve 75 lira olmak üzere. Rengi de oldukça güzel değil mi canım?
Evet, şık bir ürüne benziyor gerçekten.
Burada Güral Porselen'den fincan takımı var. Tavayla birlikte beyaz renkte. Fiyatı canım 12 parça.
429 lira. Bu ne canım?
Bu da böyle bulaşıklık olarak kullanabileceğimiz standlı deterjan koyuyoruz arkadaşlar. Hazneli. Süngeri hediye mi canım sence?
Süngeri içinde hediyedir bence.
Çünkü kutunun içerisinde, evet, süngeri de içerisinde ikili şekilde sıvı sabunluk 299 lira.
Çünkü kutunun içerisinde. Evet, yine burada baharatlıklar var.
49 lira.
Bardaklar var. Su bardakları var.
Salata tabağı var canım şurada.
Salata tabağı.
Oraya bir bakalım.
Evet, köşede canım. Evet.
Evet, şu şekilde kenarlar. Canım neyse tam detaylı gösteremedik ama bunu biz kullanıyoruz canım evde bu arada, farkında mısın bilmiyorum.
Evet, 239 lira. Bu ne canım?
Ben evet şekerlemeleri falan katıyorum böyle.
Bu lokum koyduğun şey.
Gayet de kullanışlı bir ürün. 109 lira 5 litre.
Evet. Yine burada çocukların seveceği oyuncak bebek var Gokidi'nin. 379 lira.
Terlik var kırmızı renkte 55 liraya düşüyor. Çocuk sandaleti yüksek taban. Bu ne canım böyle aldın eline ya?
Vallahi keser canım yani toprakla uğraşanlar için dedim belki.
Evet doğru, İhtiyacı olanlar bakabilirler.
110 liraya düşmüş.
Altılı çay tabağı var burada da. Kenarları yaldızlı. Fiyatı 139 lira. Yanlış 89 olan üçlü olan.
89. He, anladım.
Evet bu fiyatı farklı. Bir de burada tekli bir cam vazo var.
Evet, bu da şık bir ürüne benziyor.
Şekli değişik cam bir vazo 149 lira 15 santimmiş. Devam edelim market turumuza.
Evet, burada yine gravürlü altılı çay bardağı var. 169 liraya geliyor.
Fön makinesi var sanırım, bir de ona bir bakalım.
Evet. Rendelerde indirim var. Fön makinesi Range Style kurutma makinesi 749 liradan 635 liraya düşmüş. Gayet iyi bence.
Evet, katlanır süzgeç var. Bak çok kullanışlı ve yer kaplamıyor çok fazla da.
Beyaz ve yeşil rengi var.
89 liraymış. Bir de burada kandil lamba var. Ben bunu bir açacağım ama nasıl bir şey çıkacak içinden bilmiyorum. Açabilecek miyim?
Aç bakalım.
Neyse açamıyorum. Açmayayım en iyisi. Geri katıyorum.
Evet. <laughs>
Şöyle kutuda gösterelim mi?
Evet.
Kutuda gösteriyorum. Bu şekilde
Vallahi şık, güzel bir şeye benziyor canım. 849 lira fiyatı.
tüp seti bir pikniğe falan gittiğimizde kullanabiliriz.
Evet. Burada çikolata hobi, yani evet.
İndirimde 59 lira. Hindistan cevizli çikolatalar 25,5 lira.
Kuru üzüm var. 500 gram. Fiyatı 89 liraya geliyor.
Dörtlü paket Kit Kat.
49 liraya düşmüş.
Eti puflar var, çilekli ve kakaolu olmak üzere.
Evet, yani 4-5 liraya alabileceğimiz.
Kavrulmuş soslu mısır fiyatına bakalım, 22 lira 150 gram. Yer fıstığı var Simbat'tan kızartılmış. Onun fiyatı 26,5 lira.
Yine Simbat'tan kavrulmuş tuzlu yer fıstığı var. Fiyatı 37,5 lira. Canım kırmızı etiketli değil ama sanki fiyatları uygun gibi.
Fiyatları uygun dışarıya göre. Normal market turumuzu yapalım.
Soslu cips fıstık var 27 lira.
Burada da pasta seti var. Kırmızı boncuklu bir model. Servis seti 99 lira.
Cam siyahı da var şurada.
Evet, siyahı da var, oldukça şık. Bir de güneş gözlüğü var burada. Bu da indirimde 85 liraya düşüyor 115 liradan.
Evet, burada yine plastik ürünlerde evet
Tek fiyat ürünler var. 39 lira tek fiyat ürünleri. Dev havlu var indirimde 39.
39 liraya düşmüş. Yine burada
Torku'dan fındıklı, muzlu bisküviler var. Fiyatı ne canım?
fiyatı 15,75.
Market turumuzun da o zaman
Sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
abone olmayı unutmayın.
Zil bildirimlerini açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.